Aleyküm enişte. Enişte sana birkaç sorum olacak müsaitsen eğer. Korona hakkında ne düşünüyorsun enişte?
Koko, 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 korona.
Evet, ne düşünüyorsun korona hakkında?
Aleykümselam kardeşim.
Evet, sosyal mesaj vereceksin buradan. Millet dinleyecek. Uslubuyla.
Kardeşim sosyal mesafeyi koruyacaksın.
Evet.
E, e, burunsuluk takacaksın.
Burunsuluk o nedir?
Bunu yani.
Osmanlıca mı oluyor?
He.
Burunsuluk nedir abi?
Burunsuluk işte bu ağzındaki kısmı.
He. He.
Burunsuluk takacaksın.
Ama burun dışarıda duruyor senin. İçeride olması lazım.
Ya mesela ya.
Meselası var mı bu işin? Bu ya maske tam takılır benim bildiğim.
Evladım konuşuyoruz şimdi ondan. Vallahi.
Ha.
Şimdi e, röportaj yapıyoruz yani.
Evet abi.
Ondan öyle oluyor.
Evet, şimdi sosyal mesaj vermek. Ne, ne diyorsun mesela?
Sosyal mesafeyi
Gençlere ne söylemek istersin buradan? Gençlere, insanoğluna ne söylemek istersin şeyle ilgili?
gençlere ne söylemek? Ne söylemek istiyorum biliyor musun? Gençlere burunsuluğunuzu, gençlere burunsuluk takın diyorum.
Evet, bu tarafa bak. He. Evet.
Şey yani maske takın. Ellerinizi temiz yıkayın, göte bakın ama. Tısma gibi göte. <laughs> Dar giymiş ha. <laughs>
Başka?
E ben yan başka ne bileyim.
<laughs>
Oğlum ben şimdi ona hazır değilim ya. Mercep şimdi.